Gebeliğin on dokuzuncu haftasında bebeğinizde neler oluyor? Bu hafta itibariyle dikkat etmeniz gereken unsurlar neler? Baş dönmesi şikayetlerinin sebepleri ne? Anne adayları bu hususta nelere dikkat etmeli? Beslenme tarzı nasıl olmalı? Fizyolojik şikayetlere karşı hangi beslenme modeline geçmeliyiz? Bu dönem itibariyle ne gibi aktiviteler yapabiliriz? Uyku şikayetleri bizleri rahatsız mı ediyor? Tüm bu soruların cevabı için hızlıca Merhaba sevgili dostlar, ben Yasin Bilgin. Enpopi kanalına, En Popüler Yaşam kanalına hoş geldiniz. Kanalımızda sağlık, psikoloji ve farkındalık temalarını içeren video içerikleri hazırlamaktayız ve sağlığın ilk başladığı yer anne rahmi olduğu için video içeriklerimizi üretmeye de gebelik konusundan başladık ve bu dönem itibariyle de bilinçaltı konularıyla ile alakalı video içerikleri üretmeye devam etmekteyim. Sizler de bilinçaltı dünyasını da merak ediyorsanız bilinçaltı serimdeki videoları izleyebilirsiniz. Çünkü bu bilgiler sizlere hem ebeveyn olarak bir farkındalık kazandıracak çocuk gelişimi konusunda, çocuk eğitimi konusunda hem de kendi öz farkındalığınıza ulaşabilirsiniz. Evet, on dokuzuncu hafta bebeğime neler oluyor diyenler olabilir. Bu hafta itibariyle artık bebekleriniz idrar üretmeye başlamakta ve bu üretmiş oldukları idrar amniyon sıvısına gitmekte ve amniyon sıvısından yeniden bedenin içerisine girmekte. Burada kesinlikle bizim normal düşündüğümüz idrar gibi bakmayın bu duruma. Çünkü idrar sterildir ve bu içeride bizim düşündüğümüz gibi olaylar gerçekleşmemekte. Bebek idrarını çıkarır, çıkardığı yer amniyon kesesidir ve amniyon kesesindeki o idrar yeniden sıvı olarak plasenta yoluyla bebeğin bedeninin içerisine girer ve bu şekilde bir döngü devam eder sevgili dostlar. İğrendiğinizin farkındayım ama o içerideki olan durum bizim dışarıdan baktığımız gibi gerçekleşmiyor. Bu konuda lütfen içiniz rahat olsun. Artık gebeliğinizin o ikinci döneminin ortalarına geldiniz ve bu dönem itibariyle daha aktif olabilirsiniz. Doğuma yönelik hazırlıklarınız var ise, doğuma yönelik eylem planlarınız var ise bu haftaları mutlaka değerlendirin sevgili dostlar. Hamile pilatesi yapacak olabilirsiniz. Hamile yogası yapacak olabilirsiniz. Bu tip etkinlikler yapmak istiyorsanız bu haftaları değerlendirebilirsiniz. Bunun dışında profesyonel bir danışmanlık hizmeti almak istiyorsanız yine bu hafta bunu değerlendirebilirsiniz. Özellikle yapabileceğiniz meditasyon çalışmaları ile ağrısız doğumu bile gerçekleştirebilirsiniz sevgili dostlar. Evet, bunun videosunu sizlere şu anda çekmiş olmayı isterdim ama biraz daha geniş bir kitlenin olmasını istiyorum ve emeğimin karşılığından gerçekten istifade eden insanların artmasını istiyorum.
Evet sevgili dostlar, meditasyonun doğum ağrısına faydası bilimsel olarak da kanıtlanmış bir gerçek olduğu için meditasyon çalışmaları da yapabilirsiniz. Şayet meditasyon çalışmaları nasıl yapılır merak ediyorsanız ben size bunun videosunu çekerim ama aşağıda geniş bir kitlenin bunu istemiş olması lazım. Böyle bir isteğiniz, talebiniz var ise bu videoyu geniş kitlelere çevrenizde yayabilirsiniz ve karşılığında bunu alacak kitle olursa ben de memnuniyetle seve seve bunları hazırlamak isterim sevgili dostlar. Evet, on dokuzuncu haftada bebeğin hareketi hissedilir mi? Elbette hissedilir sevgili dostlar. Artık bebeğiniz daha aktif bir döneme geçmekte ve bebeğinizin hareketlerini daha güçlü bir şekilde hissediyorsunuz bu dönem itibariyle. Her ne kadar ilk gebeliği olan anne adaylarının bir kesimi bu dönemdeki bu kasılmaları hissetmiyor olsa da bebeğin genellikle aktif olduğu dönemler bazen annenin uyuduğu anlar da olabiliyor. Bu yüzden hissedilmeyen durumlar da olabilir ama bunlar sizlere bir kaygı vermesin. Hekim kontrollerinizi düzenli bir şekilde gerçekleştiriyorsanız herhangi bir sıkıntı yoksa içiniz bu konuda rahat olabilir sevgili dostlar. on dokuzuncu hafta itibariyle baş dönmesi şikayetine dikkat edelim sevgili dostlar. Çünkü bunlar bize bazı işaretler veriyor olabilir. Evet, baş dönmesi gerçekten önemli. Ani baş dönmelerinde ani düşmeler yaşanabilir. Başımızı bir yerlere çarpabiliriz veya istemediğimiz durumların içerisine girebiliriz. Bu yüzden baş dönmemiz var ise bunlar bize bazı mesajlar veriyordur sevgili dostlar. Bu yüzden o mesajları doğru okumalıyız. O mesajların bize ne dediklerinin farkına varmalıyız ve buna göre hareket etmeliyiz. Peki baş dönmesi şikayetleri bizlere neyi söylüyor? İlk olarak büyüyen bebeğin aort ana damarının üzerine baskı yapmasından kaynaklanan bir baş dönmesi şikayeti yaşanabilir sevgili dostlar. Bunlar sizi kaygılandırmasın. Bu durumlarda sırt üstü yatmaktan uzak durmak size fayda sağlayacaktır sevgili dostlar. İkinci olarak ise ani hareketler de baş dönmesine sebebiyet verebilir. Nedir bunlar? Ani çömelme, ani kalkma, birden yapılan hareketler. Bunlar zaten normal hamile olmayan her insana da baş dönmesi yapabilir ama hamile olduğu zaman insanlar bu şikayetlere daha yatkın olmakta. Bu yüzden hamile hanımlarımız ani hareketlere dikkat etmeliler sevgili dostlar. Baş dönmesi şikayetlerini minimize edelim. Evet sevgili dostlar, üçüncü maddemiz ise kansızlık. Kansızlık durumu da baş dönmesine sebebiyet verebilir. Peki kansızlığımızı nereden anlarız? Tabii ki de hekimimize muayene olduğumuzda vermiş olduğumuz tetkiklerden anlarız sevgili dostlar. Şayet bir kansızlık problemimiz var ise hekimimizin vermiş olduğu tedaviye riayet edelim. Onun vermiş olduğu tedaviyi verdiği şekilde uygulayalım ve bu sorunu minimize edelim. Bunun dışında beslenme programımızı da güncelleyerek bu hususta kan yapımına fayda veren besinlerden tüketmemiz faydalı olacaktır sevgili dostlar.
Son olarak yüksek kan şekeri veya düşük kan şekeri de bizlerde baş dönmesine sebebiyet verebilir. Bu yüzden artık paketlenmiş gıdalardan uzak durmalı ve doğal besinlerden şekeri de doğal bir şekilde almaya özen göstermemiz gereken bir dönemin içerisindeyiz. Bu dönem itibariyle yine diğer videolarımda da zikretmiş olduğum gibi beslenmemize özen gösterelim sevgili dostlar. Evet, umarım sıkılmıyorsunuzdur. Ben sizlere bu içerikleri hazırlamaktan gerçekten çok keyif alıyorum. Buraya kadar beni dinleyen herkese çok ama çok teşekkür ederim sevgili dostlar. Evet, on dokuzuncu hafta itibariyle beslenme nasıl olmalı? Genellikle uzmanların burada bir ortak görüşü var sevgili dostlar. Uzmanlar anne adaylarına az ve sık beslenmelerini tavsiye ediyor. Çünkü bu şekilde hem mide şişkinliği, gaz problemleri minimize oluyor. Aynı zamanda metabolizma daha hızlı çalışacağı için anneler kendilerini daha rahat hissediyorlar. Bu sebepten dolayı bu dönem itibariyle beslenme programımıza dikkat edelim. Öğün miktarlarımızı azaltıp sayılarını artıralım sevgili dostlar. Evet sevgili dostlar, bu hafta itibariyle dikkat etmeniz gereken çok önemli üç tane husus var ve bu üç husustan da bahsedip videomuzu tamamlayacağız ve bunların üçü de sizler için çok ama çok önemli bir madde. Sevgili dostlar, bu dönem itibariyle uyku problemleri yaşıyor olabilirsiniz. Bu dönemde hem bu şikayetleri azaltmak hem de daha rahat bir şekilde uyumak adına sol tarafınıza doğru uzanarak uyuyabilirsiniz. Bu şekilde bebeğinize giden kan akışı miktarı da artmakta. Bu bilgiyi de bilelim sevgili dostlar. Uyandığınız zaman belki sırt üstü bir şekilde de uyanabilirsiniz. Bu konuda da herhangi bir endişeye kapılmayın. Bir zarar göreceğiniz bir durum değildir. Ama sizlere faydalı olanı ne kadar tercih ederseniz o kadar sizin için iyi olur. O şekilde uyandığınız anlarda olursa kendinizi yan pozisyona alıp uykunuza devam edebilirsiniz sevgili dostlar. Evet, geldik bir diğer önemli maddeye. Nedir o önemli madde? Tabii ki cinsellik. Genellikle anne adaylarına ve baba adaylarına bazı düşünceler olmakta. Hamile olduğu zaman seks yapılmaz, hamile olduğu zaman cinsellikten uzak durulmalı. E, cinsel aktivite hamilelikte düşüğe veya zarara sebebiyet verilmekte. Bu tamamen safsatadır sevgili dostlar. Elbette bunu ne için söylüyoruz? Her şeyi rayında planlı programlı sistematik giden sağlıklı gebelikler için söylüyoruz. Hekimin herhangi bir problem görmediği gebelikte cinsel aktivitenin yaşanmasında bir sakınca, bir problem yoktur. Tabii ki burada önemli olan hamilenin duygusudur. Anne adayı istemediğinde kesinlikle zorlanmamalıdır cinselliğe. Ama anne adayı bunu istediğinde veya arzuladığında bu talepler de yerine getirilmelidir.
Çünkü yaşanan cinsellik anne adayının hormonlarında ciddi manada fayda sağlamaktadır. Çünkü seks sırasında vücutta salgılanan endorfin hormonu ile serotonin hormonu ile anne adayı kendini mutlu hisseder. Anne adayının vücudunda o doğal ağrı kesiciler salgılanmaya başlar ve bunlarla birlikte anne adayının motivasyonu da artar sevgili dostlar. Bu yüzden bu süreç itibariyle cinselliğe set koymayalım. Gerçekten cinsellik yaşamak isteyip de yaşayamıyorsak bu hususta bir profesyonel destek alabiliriz. Lütfen bu süreçten dolayı bu duruma bir set koymayın sevgili dostlar. Evet, geldik üçüncü ve son maddemize. Bu son maddemiz ise herhangi bir doğum kursuna gitmek istiyorsanız bu süreç itibariyle, bu hafta itibariyle bunu gözden geçirip somutlaştırabilirsiniz sevgili dostlar. Bu süreçte gerçekten alacağınız profesyonel destekler size ciddi manada fayda sağlayacaktır. Şu anda ilk gebeliğiniz olabilir ve zihninizde bazı soru işaretleri olabilir. Normal doğum mu yapsam, sezaryen doğum mu yapsam gibi bir ikilemin içerisinde bulabilirsiniz kendinizi. Şayet böyle bir düşünceniz var ise kanalımızdaki sezaryen doğum ve normal doğum video içeriklerime göz gezdirebilirsiniz. Bunlar gerçekten size fikir verecek videolar. Bunları izlemenizi tavsiye ederim. Bunun yanında o dışarıdan gelen kötü doğum hikayelerini tamamen kulağınızı kapatın ve anınızı yaşayın, anınıza odaklanın. Özellikle sezaryen annesi olsanız da doğum anındaki ruh halinizi güzelleştirmek adına yine bir eğitim alabilirsiniz. Yoga, pilates gibi uygulamalar sadece normal doğumu yapmak için değil, aynı zamanda anne adayının stresini azaltmaya fayda sağlayan uygulamalardır. Ödem şikayetlerini azaltmaya fayda sağlayan uygulamalardır. Çünkü doğum denilen şey sadece bir doğum ağrısı, doğum sancısı, normal doğum değildir. Her anne adayının farklı ihtiyaçları olabilir ve bu ihtiyaçlar doğrultusunda ihtiyaçlarını karşılayacak uygulamalar alabilir her anne adayı. Özellikle sezaryen sonrası vajinal doğum adayı annelerinde tabii ki unutmadım. S S V D adayları da kendilerine doğal doğuma yönelik motive edecek, doğumu yönetme becerileri kazanacak eğitimler alabilirler. Bu hususta zaten kanalımdaki videolar sizlere ciddi manada yüzde yetmiş seksen oranında fayda sağlayacaktır. Bu konuda benim hiç şüphem yok. Yeter ki siz videoları gerçekten samimi bir şekilde izleyin ve sizlere verilen mesajları, verilen tavsiyeleri yerine getirin. Emin olun bunları yaptığınız andan itibaren zihninizde o büyük duvarları yıkmış olacaksınız ve her şeyi daha rahat bir şekilde kontrol altına alabileceksiniz sevgili dostlar. Bu haftalık da benden bu kadar. Bu video ve benzer videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup diğer videolarıma göz gezdirebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın, esen kalın.
Audio Jungle. Audio Jungle.